Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 4000 saat nasıl yapılır? Arkadaşlar, YouTube size para ödemez. Reklam verenler size para öder. Videonuzda reklam gösterdiğiniz için para kazanırsınız arkadaşlar. Videolarınızda reklam gösterilmesi için YouTube iş ortağı programına uymanız gerekiyor. Onun için de 1000 abone 4000 saat şart. Ben de size 4000 saati en kolay yoldan nasıl yapılır onu anlatacağım. İnternette araştırma da yaptım. Arkadaşlar, mesela 5 yıl önce yapılan bir eğitim videosu hala izleniyorsa buna evergreen içerik denir arkadaşlar. Evergreen içerikler oluşturabilirsiniz. Şu an yaptığınız videolar mesela öyle bir video yapacaksınız ki 5 yıl sonra bile hala size izlenme getirecek. Hem izlenme getirecek hem izlenme süresi getirecek arkadaşlar. O yüzden sürekli izlenecek videolar yapın. Yani rehber videosudur. Nasıl yapılır? Ondan sonra ders videosu olabilir. Sürekli video atmaya çalışın arkadaşlar. Her hafta bir video atsanız o bile yeter. Videolarınızın süresini 4 dakika minimum arkadaşlar. Maksimum 12 dakika bence. Videonun şeyine göre değişir. Siz nasıl isterseniz. İnsanları da çok sıkmadan videoyu izlettirin arkadaşlar. İnsanlar sıkılınca videonuzdan kaçar. Başta dediniz ki şöyle şöyle şeyler vereceğim falan dediniz mesela. 8 dakika konuştunuz. 9. dakikada söylediniz mesela. Hemen söylemeyin arkadaşlar. İlk yaptığınız şeyi başa koyarsanız olmaz. En son yapın ki millet baştaki şeyleri de izlesin. En son onu görsün. Ben videodan bunu istiyordum, bunu izlemek istiyordum. Yani hem o içeriği de alsın hem bütün videoyu izlesin. Amacınıza ulaşmış olursunuz. Arkadaşlar, yayınladığınız her video size izlenme, abone, para kazanma, reklam getirisi, her türlü getiri sağlar arkadaşlar. Küçümsemeyin arkadaşlar bir videodan ne olacak diye. Her hafta mesela bir video atsanız yılda 52 video yapar. 2 video atsanız 104 video yapar. 2 katı oynuyor. 2 video ile bir video arasında. Video sayınızı arttırmaya bakın arkadaşlar. Tabi videoları da 8 dakika 10 dakika yaparsanız hem reklam alma şansınız artar hem de insanları bıktırmadan izletirseniz güzel paralar kazanabilirsiniz yani. Bir diğer taktik ise arkadaşlar, yorumlara cevap verin ya da toplulukta sorular sorun. Toplulukta insanlarla iletişimde olun. Mesela yorumlara kalp atın, cevap verin. O yorumu yazdı mesela. Kalp attınız, yorum yazdınız. Adam bir daha izleyeyim diyor mesela. Oradan 3-5 dakika da gelse kar kardır yani. O yüzden yorumlara cevap verin. Arkadaşlar, videolarınıza kart ekleyin. Bitiş ekranı ekleyin. Intro ekleyin arkadaşlar. Outro, intro. Videonuza giriş ekleyin arkadaşlar. Videonuz hakkında mesela neler oluyor ya da kanalınızın ismini içeren bir giriş ekleyin. Videonuzun bittiğinde insanları diğer videolarınıza yönlendirebileceğiniz outro ekleyin arkadaşlar. Videonun bitişini ekleyin. Videonuzda yorum yapmalarını isteyin arkadaşlar. Yorum yapmaları önemli bence. Videoda ne kadar etkileşim olursa o kadar öneriliyor diye biliyorum. Ne kadar etkileşim o kadar iyi. Mesela yorum yazdı adam. Çıktı gitti.
Siz kalp attınız, tekrar geldi videoya. İzlenme geldi. Mesela o videonun tamamını bir daha izlerse bir daha izlenme süresi gelecek. Yani yorum yazdırmak önemli. Bir de sürekli video atarsanız arkadaşlar videolarınız daha da çok önerilir. Çünkü bir videonun gösterim sayısı belirlidir arkadaşlar. Mesela bir video 1000 gösteriliyorsa sürekli video atarsanız 1000 yerine 2000, 3000 gösterilebilir. Niye? Sürekli içerik üretiyorsunuz. Ürün sunuyorsunuz. Yani ben içerik üretiyorum. Bunlar gösterim sayınız arttıkça videoya gelecek adam da artar. Gösterim sayınız arttı ama videonuza tıklayan kişi sayısı az diyorsanız küçük resime, başlığa ve açıklamaya dikkat edin arkadaşlar. Küçük resmi ilgi çekici, yani insanlar gördüğünde tıklaması lazım. İnsanların %40'ı arkadaşlar küçük resimden geliyormuş. Küçük resme anahtar kelimeleri yazın. Başlığınıza anahtar kelimeleri yazın. Yani dikkat çekecek videonuzun ana konusunu yazın arkadaşlar. Mesela para kazanma diyelim. Thumbnail'da para kazanmayla ilgili şeyler yazın. Başlığınıza para kazanmayla ilgili şeyler yazın. Açıklamaya para kazanmayla ilgili şeyler yazın. Anahtarlara para kazanmayla şeyler yazın. Para kazanmayla ilgili. Bir diğer yol ise arkadaşlar oynatma listesi oluşturun arkadaşlar. Videolarınızı oynatma listesine koyun. Mesela rehber videosu çekiyorsunuz. Mesela nasıl YouTube videosu editlenir? 15 videonuz var. 15 videoyu da adam izlerse biri mesela her biri 10 dakika deseniz çok muazzam, çok fazla izlenme süresi gelir arkadaşlar. O yüzden oynatma listeleri çok önemli. Oynatma listesi oluşturun. Videonuzun kartlarına koyun. Bitiş ekranına koyun. Açıklamaya yazın arkadaşlar. Mesela bu serinin oynatma listesi mesela. Öyle diyebilirsiniz. Videolarınızda videonuzun konusu neyse bastıra bastıra söyleyin arkadaşlar videonuzda. Mesela YouTube izlenme süresi nasıl arttırılır? Mesela benim konum bu bugün. Ben sürekli videomda onu dersem YouTube otomatik altyazı eklediğinden yapay zeka otomatik yazıyor bu kelimeleri. Algoritmaya da düşüyor arattığınızda mesela YouTube izlenme süresi arttırma diye. Mesela bir videoda 5 kere geçti. Sizin videonuzda 15 kere geçti. Sizinki daha öne çıkar bence. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Yani araştırdığıma göre yapmakta fayda var. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.